Vay be arkadaşlar, demek ki araba çetesi olduk öyle mi? Ben diyorum ki şehirde büyük bir yarış organizasyonu yapalım. İşte görmüş olduğunuz bu yeşil arabamla da ben katılacağım. Ve sizin hiçbirinizin kazanma şansı yok.
Rüzgar neden öyle diyorsun kardeşim? Baksana benim arabam da yarış için tasarlanmış bir araba.
Aynen öyle. İstediğiniz yarışsa ben varım. Baksanız oğlum, benim arabam da yarış için tasarlanmış bir araba. Kusura bakma Rüzgar da senin arabanı geçer yani benim arabam.
Ya oğlum, sizinki can da benimki patlıcan mı? Bakın benim arabam da spor için tasarlanmış bir araba. Yani yarışta kusura bakmayın ama beni geçme şansınız yok.
Beyler o zaman yarından tez yok. Yarış için bütün organizasyonlukları hazırlıyoruz. Çünkü bu çok büyük bir yarış olacak. Şu anlık dördümüz varız ama katılmak isteyen herkes katılabilir. Kazanan da belli bir para kazanacak.
Vallahi ben okeyim, bütün paralarınızı alacağım.
Vallahi benim arabam da çok müsait beyler. O yüzden de bu yarışı ben birinci bitireceğim. Herkes ne kadar para veriyorsa fazlasını kazanır. Şimdilik 4 kişiyiz. Yarını bekleyelim. Bence gelmek isteyenler olacaktır elbet. O zaman yarın 10 numara 5 yıldız bir yarış yapıyoruz.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Of ulan of, kurtulamadık şu arabadan. Alamadık kendimize şöyle güzel bir spor araba. Şu arabaya bak, dökülecek şimdi. He, bizim çocuklar orada, şunların arabalarına bak.
Beyler şu gelen Arda değil mi? Arda dur lan dur, nereye gidiyorsun? Arabaya bak. <laughs>
Ne yapayım oğlum, ne yapayım? Keyfimden mi bu arabaya biniyorum? Hasta mısınız oğlum siz? Ne yapabilirim yani? Yok Ardacığım, hasta falan değiliz yani. Biz keyfimizden bunlara biniyoruz, sen keyfinden buna biniyorsun gibi geldi de. O yüzden böyle bir dalga geçtim seninle. Tamam anladık, spor arabanız var. Benim sizin gibi arabam olmadığı için ne yapayım yani, öleyim mi şu an? En azından arabam var oğlum, ayağımı yerden kesiyor. Ne kadar eski püskü de olsa bir arabam var sonuçta.
Aynen öyle beyler, dalga geçmeyin. Gerçekten doğru söylüyor. En azından altında bir tane arabası var. Arda bence sen haline şükret. Bunu bulamayanlar da var. Neyse beyler, lafı uzatmayacağım. Arda hıyarı. Yarın biz şehirde büyük bir yarış organizasyonu düzenliyoruz. Şu anlık 4 kişiyiz. Sen de gel 5 kişi yarışalım. Kazanan çok büyük paralar kazanacak.
Ya Rüzgar, sen benimle dalga mı geçiyorsun kardeşim? Ben bu arabayla yarışa gelebilir miyim? Bir sizin altınızdaki arabalara bak, bir de benim şu altımdaki arabaya bak. Geleyim de rezil olayım değil mi?
Ya Arda bir şey olmaz kardeşim. Şansını denersin, ne olacak yani, kaybetmek de var kazanmak da. En azından kendi aramızda eğlenmiş oluruz.
Yok beyler ya, yok, ben almayayım. Böyle giderse siz benimle 10 yıl dalga geçersiniz. Ben en iyisi yarışa falan hiç katılmayayım yani.
İyi ve iyi, kendin bilirsin. <laughs> Gelmezsen gelme.
Gelmeyeceğim zaten, gelmeyeceğim. Neyse hadi bana müsaade beyler.
Arda benim sana tavsiyem, beni dinle. He Arda dursan oğlum, nereye gidiyorsun? Bir tavsiye vereceğim, beni iyi dinle.
He, ne oldu oğlum, geçtiniz dalgalar yetmedi mi? Ya gidin başımdan oğlum, uğraşmayın benimle.
Ya dur oğlum Arda, ben seninle dalga geçmeyeceğim kardeşim. Beni iyi dinle. Ben onlar gibi değilim. Acilen Hasan Usta'ya gitmen lazım. Hasan Usta bu arabalardan çok iyi anlıyor oğlum. Yemin ederim senin arabanı uçak gibi yapacak, merak etme.
Hı, gerçekten mi? Oğlum böyle bir şey nasıl olabiliyor? Neyse tamam kanka, çok sağ ol. Ben şimdi direkt Hasan Usta'ya gideyim.
Merak etme, Hasan Usta'ya gittikten sonra yarınki yarışmada birinci olma ihtimalim bile var.
Ulan Hasan Usta inşallah dükkandadır. İnşallah dükkandadır ki bu işi yarın sabaha kadar halletmemiz lazım. Yarınki maçta kazanmam lazım.
Ulan bugün de iyice yoruldum be. Şu Mercedes'in kapılarını takayım da işi bitsin. Sonra da direkt eve gider dinlenirim.
Selamun aleyküm Hasan Usta, hayırlı işler.
Oo, aleykümselam Ardacığım. Hoş geldin aslanım benim. Söyle bakalım ne istiyorsun?
Hasan Ustam benim bir sıkıntım var. Ya bugün çok işim var mı acaba? İşini de engel olmasın.
Yok koçum yok. İşte bu gördüğün Mercedes'in sadece sol iki kapısı takılacak. O kadar.
Hasan Usta belki duymuşsundur. Yarın şehirde büyük bir yarış organizasyonu olacak. Ve benim arabam eski olduğu için yarışmaya katılamıyorum. Şimdi bana dediler ki Hasan Usta'ya git, o bu işlerin piri. Bu arabadan en iyi o anlar dediler. Sana zahmet Hasan Usta, benim şu göz bebeğini yarışa hazırlayabilir miyiz?
Hazırlarız tabi hazırlarız. Dış görüntüsü pek değişmez ama araban jet uçak gibi gider.
Tamamdır Hasan Ustacığım, hemen başlayalım o zaman. Yarına kadar anca bitiririz. Yanlarına da böyle alevli çıkartmalar falan koymak istiyorum. Bakayım nasıl duracak.
Evet Ardacığım, işte araban hazır koçum. Tamamen sana özel dizayn edilmiş bir araba oldu. Her yerde alev detayları var ve bu araba şu anda tam itibariyle 500 beygir. Bassan da gidecek, nereye gitmek istersen gidecek.
Hasan Usta sen on numara adamsın. Senin sayende belki de yarınki yarışta başarılı olacağım. Her şey senin sayende. Çok sağ ol da borcumuz ne kadar?
Sana para soran mı oldu koçum? Sen önce git yarınki yarışını kazan. Kazanamazsan zaten senden para falan almam. Ama kazanırsan birkaç bir şey alırım.
Tamam Hasan Ustacığım, yarınki yarıştan sonra görüşürüz o zaman. Ellerine kollarına sağlık. Araba ne kadar güzel oldu var ya, tam yarışa hazır oldu şimdi. Hadi eline sağlık Hasan Usta, görüşürüz. Ulan bu arabaya birden... Hı? Ne oluyor ulan, bu arabaya ne olmuş böyle? Ya arkadaşlar bu arabaya ne olmuş böyle? Aşırı beğendim. Eğer siz de beğendiyseniz yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Bir de yarışı kimin kazanmasını istiyorsunuz? Hadi arkadaşlar yorumlarda buluşalım lütfen. Bu araba beni yarışta birinci yapar abi, çok hızlı. Harbiden deli gibi gidiyor. Ya Hasan Usta'nın elinde ne marifet var da yaptı bunu. Yarından itibaren hem yarışı kazanıyorum hem de çok zengin oluyorum. Bayağı bir para ödülü var dediler çünkü.
Ulan arabayı kullanırken terledim. Baksana araba nasıl yanlıyor. Bir an önce gidip bir kahve içeyim. Her virajda yanlıyor araba, drift atıyor. Hı, kızlar ne yapıyorsunuz? Hı, vay be Arda, asıl sen ne yapıyorsun? Arabamla gazlıyorum ben de kızlar. Çok yoruldum biliyor musun arabayla drift atarken, o yüzden gelip bir kahve içmek istedim. He, vay be, ben sana bir kahve ısmarlayayım o zaman. Arda, araban çok güzel. Evet Arda, beni bu arabayla gezdirir misin? Ya bilmiyorum ki, yarın şehirde çok büyük bir yarış var. Ben o yarışa hazırlanıyorum aslında, o yüzden hızlı araba kullanıyorum. Hem siz korkarsınız. Hayır, ben asla korkmam. Hızlı arabaları da çok severim Arda. Merak etme Arda, yarınki yarışı hepimiz izlemeye geleceğiz. Kazanırsan güzel bir yemek yiyelim mi? Kutlarız hem. He, olur olur, neden olmasın. Ama arkadaşlar ben şimdi gideyim ya, gideyim, burada hiç vakit kaybetmeyeyim. Yarışa hazırlanayım. Yarın çok büyük gün.
Evet, yarış an itibariyle başlamak üzere. Seyircilerimiz de toplandığına göre, bütün yarış severler burada olduğuna göre, çocuklar burada. Hatta şurada kahve içen kızlar bile var. Hepsinin merakı yarış. Herkes yarış izlemek için burada. Aman dikkat edin, kaza yapmayın.
Ya yok Baldi öğretmen, kaza falan yapmayız. Hadi çok fazla uzattım, başlat şu yarışı artık.
Şu önemli detayı söyleyeyim çocuklar. Dönmemeniz gereken yollarda böyle bariyerler var. Bariyerli yoldan isteseniz de gidemezsiniz. Güzergahınızdan devam edeceksiniz.
Tamamdır Baldi, tamam. Hadi artık başlat şu yarışı.
Ve herkes hazırsa yarışmamız başlıyor. 3, 2, 1, başla.
Ve herkes hazırsa başlayalım. Beyler kusura bakmayın, benim arabam çok iyi, kazanma şansınız yok. La enayi, beni sıkıştırıp durma, kaza yapacağız.
Rahat ol Arda, yarış sonu kim şampiyon göreceğiz.
Lan Keko, senin yüzünden sonuncu olacağız. Araya girip durma.
Farkındayım Rüzgar, beni geçmeye çalışıyorsun ama enayilik yapıyorsun. Bak şimdi beni geçeceksin, hop böyle önüne kıracağım, geçemeyeceksin.
Sen rahat ol, şimdi burada son düzlükte bak seni nasıl geçiyorum, iyi seyret.
Sizin arabalar çok hızlı oğlum, yetişemiyorum. Hadi Rüzgar gelsene, geçsene beni. Hop işte bu kadar oğlum, son düzlükte benim araba daha da hızlı gitti. Tamam, çok yaklaştım, çok yaklaştım.
Olamaz.
Ve bitiş çizgisinden geçtim. İşte bu be, ben kazandım. Ne oldu lan, ne oldu? Hayır, sonuncu ben olmayacağım, hayır. Oh be, sonuncu olmadım, dördüncü oldum değil mi?
Evet Keko, dördüncü oldun. Sonuncu olan da mavi arabalı oldu. Ulan Keko, senin ben yapacağın işe tüküreyim oğlum. O arabayı yarından tez yok satıyoruz. Sana yeni bir traktör alacağım tarla sürmeye.
Helal be aslan babam. Çok iyiydin babacım, çok iyiydin.
Evet Ayda amca, yemin edeyim çok iyi araba kullanıyorsun. Şey, bize de araba kullanmayı öğreteyim misin? Vallahi senin araban jet gibi jet. Çocuklar çocuklar öğretirim, hiç merak etmeyin. Var mı yeni bir yarış isteyen? Şimdi benim arabamın daha iyi olduğunu kabulleniyorsunuz değil mi?
Ulan ben bu arabaya dünya kadar para verdim. Seni nasıl geçemem anlamıyorum. Yakacağım ulan bu arabayı. Benim arabam da çok hızlıydı. Ama Arda'ya verdiğim taktikler yüzünden oyunu kaybettim. Arda, gerçekten o arabanın içinde bir cevher yatıyor.
Gerçekten de öyle. O külüstür arabadan Hasan Usta bildiğin yarış arabası çıkarmış. Helal olsun.
Vallahi helal olsun, ben hayatımda böyle bir yarışma izlemedim. Abi aşırı keyifliydi.
Her şey Hasan Usta sayesinde oldu. Hepinizin bu arabalara verdiği para 5 para etmez yani. Boş yere para veriyorsunuz oğlum. Benim arabam bedava, hurdalıktan aldım ben bu arabayı. Üstüne iki sticker yapıştırdım. Hasan Usta'ya tamir ettirdim ve yarışma kazandım. Evet Arda, yarışmayı kazandığına göre artık bunu kutlayıp çok güzel bir yemek yiyebiliriz değil mi? Şey bilmiyorum ki kızlar, eve gitmem gerekebilir.
Arda, bunlar senin peşini bırakmayacak gibi duruyor. Kızlar gelin birlikte yemek yiyelim. Benim arabam daha güzel.
Aynen kızlar, hadi gidin bak, Rüzgar'ın arabası daha güzel, onunla yemek yiyin. Hayır Arda, olmaz, sen daha yakışıklısın ve senin araban çok daha güzel. Evet, Rüzgar'ın arabası iğrenç, senin araban çok güzel, alevli falan böyle. Hem sen çok tatlısın. <laughs> Ya hayır olamaz, bunlar etrafımı sarmaya başladı. Ben bunlardan nasıl kurtulacağım? Şey kızlar, çekilin önümden lütfen, gitmem lazım. Bırakın beni, bırakın.